Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Hocam ben ayran getirdim, kola getirdim. Düşündüğünüz her şeyden getirdim hocam ve çok güzel annem yaptı. Ellerine sağlık.
Kadir?
Ve
Müşteri varken.
Ahmet ne, ne yaptın hesabı birader?
Müşteri yokken.
Lan Arda hesabı ne yaptın lan?
Annem varken.
Tamam ya hallederiz, sıkıntı yok, hallederiz.
Annem varken.
Hallederiz ya, sıkıntı yok.
Annem yokken.
Hadi hadi çabuk çabuk. Öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Yapacağım bunu. Hadi. Bas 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 bas. Lan mouse bozuldu.
Annem yokken.
Lan oğlum Arda su getir, Arda su getir. Yanıyorum ağzım, su getir lan oğlum. Bir saattir burada karışıyorum, Arda su getir.
Minecraft'ta adamı ke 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 kesemeyince ben. Lan oyunda demir setim. Zincir set lan. Zincir set. Allah'ım yarabbim böyle derler.
Çok güzel. Fotoğraf, fotoğraf. Pes bir şey, pes bir şey.
Puh.
Aa! Ne yaptım ben?
Şerefsiz. Münafık.
Küçükken
Küçükken yaptığımız tek şey. Kadir ne yapıyor? İyi.
büyükken yaptığımız tek. Hop birader. Elden gel. Görüşürüz birader. Sonra yaparız, hallederiz.
Dur. Darbe olunca baba. Şerefsiz. Türk askerine yapılır mı lan şerefsizler sizi? Adamlara emir veriyorlar şerefsiz bunlar. Kalk benim çayımı getiriyor. Durdursana.
Milletin iyi işi gidince.
La Tayyip'im var ya, var ya, var ya, o Tayyip'im var ya, ellerinden öpem, ellerinden. Muah.
Milletin işi iyi gitmeyince.
O Tayyip'i Allah alsın. Allah belayı versin Tayyip gibi. Milleti terör estiriyor, P K K'ları getiriyor şerefsiz Tayyip. Bebekken Kadir'in yaptığı
Anne bir tane getirir misin?
büyüyünce Kadir'in yaptığı tek şey.
Anne su getir lan. Oradan ben ayarlarım sakın.
Serkay kay kaybedince baba.
Tüh, kaybet şerefsiz. Kaybet. Kaybet. Allah cezanı böyle verir işte. Cezanı.
Yes be, Semih kazandı. Artık o şerefsiz Serkay bunun cezasını ödeyecek. Ödeyecekse bana cezasını.
Adamı kesemeyince Kadir.
Kesemedim işte ya. Kesemedim ya. Bunun kolay bir yolu yok mu?
Geri zekalı hi hileni kullansana. Salak. Salak.